Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, bugün ben M S P'de bir yıllık Star V I P oldum ve şöyle hesap falan görüyorsunuz. Artı olarak arkadaşlar yani M S P'de bir sürü artık çekiliş yapayım dedim videoda. Ondan sonra belki canlı yayında yaparım. Açıklama kısmında şartlar var. Açıklama kısmında abone olacağınız kanallar veya kanal da var, haberiniz olsun. Yani bunları yapmanız kesinlikle şart. Abi diyorsun bu kadar çekiliş yani ne veriyorsun? Hemen şöyle söyleyeyim abi. M S P V I P ticket, yeni V I P olduğum için V I P ticket'ım falan var. İşte artı üç tane drip veriyorum. Artı üç tane piksel, beş tane ink, iki tane de geometrik top vereceğim. Hemen şöyle, e, ödemelerimi göstermeyeceğim arkadaşlar. Ödemeleri gösterince sonra sıkıntı falan bir şeyler bir şeyler oluyor. Hemen şöyle ben hemen yan hesabıma gireyim. Evet, hesaba girdim. on beş level olmuşum. Şunları da alayım ve bir sürü de imza var arkadaşlar. Bunları falan sonra açacağız. Nerede lan o? Heh, üç yüz on üç, otuz iki bin falan. İyi, bunları sonra açacağız. Neyse şöyle hemen hesaba girelim. Bu hesapta biraz diamond var. Şurada, e, bir tane piksel varmış. İyi la. Şimdi bir piksel orada, onu veririm. Ondan sonra buradan iki tane bunu veririm. Belki şunları veririm. Ondan sonra bir, iki, dört, beş falan ink yarım arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç. üç tane drip saç falan filan. Uuu, bunu vermedim size. Belki veririm, bilmiyorum. Ondan sonra işte piksel falan saç falan veririm. Gene iyisiniz yani. Bunlar arkadaşlar, bunları vereceğim. Ee, dediğim gibi o yüzden videoya bakın. Şartları söylüyorum arkadaşlar, bakın. Açıklama kısmında Beybox kanalına abone olmak. Bir tane daha kanal varsa onunla abone olmak. Ne? Ondan sonra öyle işte. Bu kanala abone olmak, video like atmak, bildirimleri açmak, me-, yorumlara M S P adınızı yazmak ve buraya M S P durumunuza gelip işte Y T aiakos, e, vid-, videoda, e, V I P ticket artı drip piksel çekilişi yapıyor koş falan yazarsınız arkadaşlar. İşte bunları falan yazarsınız. Ondan sonra ben de baktığım zaman o derim kardeşim bu bayağı şey yazmış. Artı olarak bir tane de ben kendim veriyorum. Artı olarak bu videonun sonuna, e, bir tane arkadaşlar driple hesap bırakacağım. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yani bakın bir dakika bakayım da. Fav modunum net. İyi, drip bir şey de atmış. Şuna bakalım. Arkadaşlar bunu hazırsanız açıyorum. Bu kim? Arkadaş da ekliymiş. Ekleyeyim bari. Abo, ben bunu saklayayım bence. Sakla.
Ulan açsam mı la? Saklayacağım. Geri, geri neye göndereyim oğlum? Boş yer. Onu ben arkadaşlar ben kullanırım. Şimdi şuradan bir şey alayım da e, onu açacağım. Neredeydi? Şu imzayı açacağım arkadaşlar. Famous'tur. Şunları bir açalım kardeşim ya. Ne bekleyeceğiz? Zaten pek fazla M S P girmiyorum. O yüzden açayım. Oh iyi iyi. Le- Birazcık level atladık da on beşe yarısını yaraladık. Bu arada imza da vermeyi unutmayın. Neyse şunu açayım. Bir tane V- yani V I P fan olalım. E, zaten bu durum ne olacak burada? Kullanalım kardeşim benim. Bir haftalık Star V I P olduk. İyi arkadaşlar, keyif. Artık bundan sonra V I P'yiz, haberiniz olsun. Ee, şunu kullanalım. Drip animasyonu. Ve artı olarak bir tane kıyafet yapalım arkadaşlar. Bakın kombini falan yapalım. Ondan sonra Afgan gibi geziyoruz. En çok bu ne la? Oy. Beautiful. Onun ben arkadaşlar ben bu işi biliyor muyum yoksa? Bilmiyormuşum. Ee, bakalım bakalım. Bana kombin yapacak bir kişi aranır bu arada. Yorumlarda yazsın ve Instagram'dan direkt alacağım arkadaşlar. Bu da harbi kombin yapacak birisi lazım. Ben kendim çünkü arkadaşlar bunları beş saat uğraşamıyorum, yapamıyorum. O yüzden yapmak isteyen varsa yazsın. Şimdilik böyle kalsın. Diğer hesap daha güzel. Neyse videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için abi çok teşekkürler. Hatta bakın şuraya e, ekrana falan he- hesabım falan bir şeyine falan koyarım. Short sunucumuza da gelin, ben onu bir dakika onu keserim ben sonra, neyse. Kendinize çok çok iyi bakın abi. Görüşmek üzere. Bay bay.